Selamlar. Bugün Denizli'ye geldim. Denizli'de iki bin yirmi yılında tanıştığım sistemik sklerozu olan ve bilmiyorum kaç tane ilaç kullanıyordunuz. Aslında sizden hikayesini Tuğba Hanım'dan dinleyelim ve görelim bu iki yıl içinde neler olmuş.
Toplamda evet. Evet, iki bin yirmi yılında Özlem Hanım'la tanıştım. Onun sayesinde ilaçlardan kurtuldum.
Ne kadar ilaç kullanıyordunuz?
Ee, toplamda günde on üç hap içiyordum.
on üç ilaç kullanıyordunuz.
sekiz çeşit.
Nasıldı o ilaçları?
İçinde ağır ilaçlar, kortizon var.
Hı hı.
Ee, e, romatizma hastalığımla ilgili e, bağışıklığımı baskılayıcı ilaçlar, yan etkileri olan, e, vücuduma zarar veren.
Hı hı. İmmünsüpresanlar da vardı.
Evet, e, yani her yönden, e, yani bir şekilde hastalığımın tedavisinde değil, baskılayıcı ilaçlardı. Hiçbir şekilde de faydası yoktu yani.
Hı hı.
Hani, e, ben onu hissediyordum vücuduma zarar verdiğini. Ama mecbur, e, içmen gerekiyor dendiği için de içiyordum.
Ama siz bir şekilde beni buldunuz.
Evet, büyük bir şans benim için. Sayenizde, e, ilaçları bıraktık. Sağlığıma kavuştum diyebilirim. E, sonuçta
O dönemde, ilaçları aldığınız dönemdeki en büyük sıkıntınız neydi sizin Tuğba Hanımcığım?
ilaçlar, e, ödem, e, yüzde gerginlik, e, şişlik, e, kortizondan kaynaklı sivil, tabii tabii aynen, e, toplamda bir sekiz kilo gitmiştir büyük ihtimal.
Kiloluydunuz o dönemde.
Ödemi attım.
Hı hı.
E, kortizondan kaynaklı, e, şişliğim vardı, sivilcelenme, e, yani akneler, evet yuvarlak, e, ay görünümlü bir yüz.
Yüzünüzde ay görünümü vardı. Hı hı.
E, yani ona benzer, e, bir sürü rahatsızlıklar vardı.
Evet, uzun zamandır sizi görmedim ama bugün gördüğümde gerçekten hem gençleşmişsiniz hem çok güzelleşmişsiniz.
Evet. Teşekkür ederim.
Yüzünüzde ve gözünüzdeki ışığı görmek de gerçekten çok güzel.
Hı hı. Evet. Çok teşekkürler. Ya psikolojik olarak da, e, beni motive ediyor ilaç içmemek.
Aha.
E, sayenizde aynen.
Şu an hiçbir ilaç, hiçbir ilaç kullanmıyorsunuz.
Evet, hiçbir ilaç yok.
Sadece takviyelerini alıyor.
Evet.
Sistemik sklerozu olan, normalde tedavisi olmayan bir hastalığı vardı Tuğba Hanım'ın.
Evet. Evet, kronik. Evet.
Kronik deniyor ve günde on üç tane ömür boyu ilaç kullanması gereken Tuğba Hanım şu an özgür hayatına devam ediyor.
Ömür boyu ilaç. Hı hı. Evet. Çok şükür sayenizde, e, hem sağlıklı yaşıyorum vit-, verdiğiniz takviyelerle, vitaminlerle. Yani herkesin içmesi gereken vitaminler. E, beslenme şeklim olsun, e, spor, sosyal hayat, her yönden, e, daha motiveyim sayenizde. E, iyi ki tanışmışız. İnşallah <laughs> uzun ömür boyu da görüşürüz. <laughs> Sizi bırakmayı düşünmüyorum yani hiçbir zaman.
Evet.
Çok sağ olun.
Peki, çok geçmiş olsun.
Çok teşekkürler.
Sizi gördüğüme çok sevindim bugün.
Ben de çok sevindim. <laughs> Tekrar hayırlı olsun. Ankara'da da inşallah görüşürüz.
Görüşmek üzere.